Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kardeşime intro yapmayı öğretiyorum. Ee, bu videoyu uzun zaman önce çekmeyi planlıyordum ama yani çekemiyordum. Pek fırsat olmuyordu. Zaten çoğunuz istiyordu bu videoyu çekmemi. Zaten güzel intro yapamıyorum ama yine de çekmemi istediğiniz için yapıyorum. Ee, her neyse hadi başlayalım. Şimdi biz e, Alight Motion'dan çekmeyi öğreteceğim. Şarkıyı ekledik şurada ses kısmından. Evet, şimdi hmm, al bakalım. Ee, şimdi artı işaretinden medyadan şunu seçiyoruz.
Ver bakalım. Editim nasıl?
Güzel. Şimdi buradan sese göre ayarlıyorsun. Tıkla şeyin üzerine.
Resim mi?
Evet. Bu
Şu. Neresi?
bekle. Şöyle git sona doğru. Git git git. Oha dur.
Oha.
O kadar ilerlememesi lazım. Bekle.
Buradan mı?
Bekle. Birazcık daha buradan yapıyorum. Bence bu taraf.
Evet, evet.
Tamam, buradan şuna tıklıyorsun.
Ama bir şey isteyeceğim sana. Senden bir şey isteyeceğim.
Nasıl? Ne?
En sonunda böyle diye gitmesini istiyorum sesin.
Onu ben bilmiyorum. <laughs> Her neyse, şimdi normal yaptığım introlardan öğreteceğim sana. Başka intro fikirlerim de var ama normal yaptıklarımdan istiyorlardı.
İlk önce.
İsterseniz de onları yaptığımda çekerim.
Hı hı.
Şimdi buna tıklıyorsun ve sonlara git.
Tıkladım.
Hayır, sonlara git. Hayır, hayır.
Şu kırmızı şey koyduğun taraf mı?
Hayır, hayır.
Direkt son mu?
Hı. Şimdi burada bir şey var. Onu tıkla.
Şu mu?
Evet. Şimdi
Ay.
ee, biz nereye kırmızı koymuştuk?
Şuraya.
He. Gel. Hı. Oradan resmi bölüyorsun.
Şöyle mi?
Hayır. Ortadaki.
Ortadaki.
Şimdi bura böyle kalsa da olur. Kalırsa da olur. Şimdi resme tıkla. İkinci resim. Hı hı, o.
Şu mu? Üstteki yani.
Kenarlık ve gölge.
Tamam.
Ee, vuruştaki siyah şeye tıkla.
Tamam.
Orada bir tane ismini unuttuğum şey var. Böyle rengini alıyor. Evet. İstediğin rengi seç buradan.
Tişörtümün rengini seçmeyi tercih ederim.
İstersen daha açık bir renk seç. Mesela bunu seçebilirsin.
Yani o olur şuradaki.
Evet, seç.
Evet.
Şu an gerekmiyor. Buradan çık madem o rengi seçeceksin. İşte diğer katmana geç.
Alttaki katman.
Renk ve dolgu.
Hmm, şu ortadaki kovaya tıkla.
Ee, tıkladım.
Alttaki. Hı.
Şunu seçtik biz.
Şimdi buraya tıkla, şuradaki ok.
Ok.
Hı hı.
Hangi ok?
O.
Geri oku.
Efektler. Efekt ekle. Buradan denetleyici nerede olduğunu size göstereceğim. Neredeydi ki, ben de unuttum.
Şurada mı?
Hayır. Onun yerini göstermem lazım.
Nerede?
Bekle, buralarda değil. Heh. Usule göre de denetleyici var. Tıkla.
Şu üst taraflarda.
Standart ayarlar. Evet. Şimdi ilk olarak rengini seçiyoruz. Altlara in. Heh. Burada renk var.
Hı?
Şimdi renk, seçtiğin rengi seçeceksin.
Şu mu?
Şu ortadaki böyle renk ayarlama yeri. Şu.
Tamam.
Ondan sonra buradan daha koyu bir renk seçeceksin.
Aşağıya mı indireceğim şu an?
Bekle, ben seçeceğim. Böyle çok iyi.
Aynen, güzel.
Şimdi oka tıkla.
Harika. Parıldıyor. Geri oku.
Ay hayır. Şimdi offset'ini ayarlayacağız. Bekle.
Nasıl ayarlayacağım?
Şuradan en sona gideceksin.
Gittim.
Heh. Şimdi off, e, buraya bir kristal ekleyeceksin.
İşte.
En sonlara doğru git. Buradan gidebilirsin.
En sona mı gideyim?
Hı hı. Heh. Şimdi buradan bir saniye arkaya dön. Heh. Hayır. Evet. Tamam. Şimdi buradan. Hayır, sen renkte koymuşsun kristali. Şimdi bu kristali çıkaracaksın.
Nasıl yani?
Offset seç. Buraya bir kristal ekle. En sona git. Buradan yirmi yedi, tamam. Ee, buradan offset kısmını yürüteceksin bayağı. Hı, yürüt, yürüt, yürüt. Çok fazla böyle git, git. iki binlere falan gelsin.
iki bin.
Evet.
Oha.
Yürümesi için ne yapacaksın ya? Git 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 git. Korkma, git.
E, minnacık bir şey ben nasıl yürüteceğim?
Heh, böyle çok üç bin oldu daha. Şimdi böyle. Ama daha bitmedi.
Yürüyor baya baya. Yeniden tıklayıp eklenmedi.
Şimdi efektlere git.
He, tam şurada.
Efekt ekle.
Ekledim.
Şimdi usule göre nerede?
Usul.
Heh, şu.
Aynen.
Altlarına bakalım, burada mı? Hayır, istediğimiz renk burada değil. Şuradan çık. Ee, renk ve ışık. Heh, gardiyan kaplama. Guardian overlay mi ne artık? Her neyse.
Her neyse.
<laughs> Standart ayarlar.
Ve şimdi gardiyan kaplamayı seç.
Oha.
Heh. Buradan birinci renk ve ya siyah ya da beyaz yapacaksın.
Beyaz.
İkinci
Beyaz olsun.
şu renk ikiye siyah yapacaksın. Şimdi bu arada fark etmez, yani ters de olabilir, istediğinizi yapabilirsiniz.
Üst siyah, alt beyaz da olabilir.
Aynen. Şimdi altlara ineceksin. Burada normal var, tıkla. Çarp yap.
Çarp.
Tamam.
Sla.
Böyle güzel oldu. Şimdi buraya karakterini ekleyeceksin.
Vay. Artı medya.
Medya.
Seçiyorum.
Ve
Arkalar birazcık saç şeyinden siyah çıkmış ama sorun değil.
e, taşı ve çevir.
Nerede? Taşı ve çevir, tamam.
Şurada şey var.
Bu mu?
Hı, üçüncü olan.
Minik, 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 minik kare.
Şimdi bunu büyütmek için böyle yapıyorsun. Biraz büyütmemiz lazım. Büyüt. Heh, şu kadar yeter.
Evet.
Şimdi
Ne yapıyorum?
hmm, ne yapıyorsun?
Unuttum.
Şuna tıkla, böyle okulu şey.
Milyon tane okulu.
Sona git.
Son.
Buraya kristal ekle.
Kristal.
Ee, en başa git.
Baş.
Şimdi buraya şu var ya,
Buraya. Şu var ya.
bunu bu tarafa kaydıracaksın.
Evet var.
Heh. Düzgün olsun. Evet. Parmağını aşağı.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Hı.
Ne yaptın?
Ay öldüreceksin sen beni.
Ne yaptın?
Şimdi
Yeniden
arkaya gideceksin. Evet.
Şöyle şu taraf.
Elin başka şeylere çarpmasın. Git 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 git.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Tamam, gidebilirsin, çabuk çabuk.
Gidiyorum. Gittim.
Tamam.
Yokum artık.
Şimdi e, ortalara gel biraz, şu kısımlar.
Tamam.
Aa, biraz bunu uzun mu yapsak? Her neyse sonra bakarız.
Bilmem.
Şimdi şu kristalin altındaki şeye tıkla.
Sonra bakarız bakarız. Hareketli bir şey var.
Şurada üçüncü şekil aynen.
Şu mu? Hı hı.
Burada en alttakini, en alttaki noktayı üstte tıkla yapacaksın. Heh. Tamam.
Tamam.
Şimdi sonuca bakalım.
Tamam bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çalıştır.
Oyna. Oha! Bu arada ben ilk önce kötü gördüm şu saçımın etrafındakileri.
Böyle. Ama güzel.
Sonra gölge gibi gözüküyor.
Şimdi şu artı işaretinden watermark'ını ekle.
Buraya ne ekliyoruz? Watermark'ım.
Evet, şimdi Ee, bu yani boyutu iyi bu kadar.
Ne yapacağız? Evet, bence de.
Şimdi ne yapacağız? Sana göster.
Ne yapacağız?
Şimdi taşı ve çevire tekrar giriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Giriyoruz.
Bu arada e, böyle büyütme şeyini yapacağız bilmeyenler için. Oradaki şeye tıkla.
Şu mu?
Aynen. Hı hı, hı hı, hı.
Üçüncü mü? Hı, tamam.
En sona git.
Bu taraftan mı bu taraftan?
En sona. Şimdi kristal ekle.
Kristal.
Ee, şimdi en başa tekrar git.
Gittim.
Ve küçült. Bu sefer
Şöyle.
ve en sona git. Gittim. Şimdi burada zaten kristal oluyor. Ortaları geç tekrar. Bakalım. Hayır. Biraz biraz.
Gidiyorum şu an.
Hayır. Hayır. Ay, ne yaptın? Hiçbir şey. Heh. Şimdi buraya o kristalin altındaki şey.
Dönmeli dolap.
Tekrar aynı.
Ha. Şu mu?
Evet, şimdi yukarıya kaldır.
Kalkma.
He.
Ay tamam.
Şimdi sonuca bakalım.
Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle. Şimdi buraya e, bir element var. Element desem. Evet, element. Bunu ben yapmıştım.
Nesne veya element.
Bekle. Bunu ben yapmıştım. E, siz YouTube'dan yapımına bakabilirsiniz. Çünkü çok uzun yap yapılışı çok uzun. Şimdi anlatamam. E, veya başka bir şey ekleyebilirsiniz isterseniz. Ama ben bunu kullanacağım. Şimdi göstereceğim şimdi neyi kullanacağım. Nesne element. E, element altta var.
Element, proje.
Şimdi o alttakini tıkla işte. Şimdi böyle bir çiçek şeklinde var. Kurum çiçeği mi ne bu artık? Her neyse, kurum bilmem nesi yazarsanız çıkar işte.
Neden altta Melisa Cookie yazıyor? Ben Melisa Cookie miyim?
Hayır, bunu ben yaptığımda ismi öyle ayarlamıştım. Şimdi bunu ayarlayacağız. Öğe özellikleri.
Bir özellik.
Burada bir boşluk var, tıkla. Ee, buradan kanalın ismini yaz.
İnci Beyo.
Hayır, böyle değil.
Mı?
Kanalın ismini bilmeyen kız.
Nasıl?
Heh. Tamam.
Heh, tamam.
Normal yazdık şimdi.
Lan ben yumuşak G mi koymuştum? Aynen koymamıştım. Pardon.
Şimdi.
Böyle.
Diyoruz. Konuşamadım. Her neyse, şimdi buradan büyüklük gelmesini ister misin? Böyle sallanarak büyütmesini.
Yani
E, sallanarak büyürsün, etrafında toplar pum diye patlasın. Tamam, şimdi kardeşimin emirlerini yerine getiriyorum. Ee, aynı yap Watermark'ta yaptığımızın aynısını yapacağız. Bakalım ee, aklında mı?
sen yapacaksın.
Aynen. Şimdi ne yapıyorduk? Hayır, ben en sona git. En sona git. Buradan köşeye git. En başa git. Neyin var? Ha, burada biraz niye hatırlamış? Heh, peki yok. Heh, tamam, hadi. Hadi şimdi buradan küçültüyoruz. Böyle. Böyle, evet, hadi böyle. Bu arada bayağı zorluyor. En sona gidene kadar sen yap.
Yapıyorum. Evet, bayağı bu arada kayıt aldığı için de. Şimdi ortaya git. Bir şey yap. Şu dönün falan. Evet. Şimdi maşallah. Efekt yapıp sallamasını ister misin? Evet. Aa, unuttum.
Neyi? Bacım bir şey unutmuş.
Şunu en sona alacağız. Şu kurum çiçeğini.
Kurum.
Kurum çiçeği.
Ha, nereye gitti?
Kurum çiçeği.
Kurum.
Bekle.
Kurum çiçeği hayır ben gidemem demiş. İşim var gelemem.
Şimdi böyle.
De. Hadi birazcık daha.
Heh.
A, a.
Şimdi bunu bak izle. Bunu bu tarafa
Arkaya gitti.
alıyoruz çünkü şey.
Oh my god, arkaya gitti.
Evet, böyle olsun.
Olsun.
Sonuçlar. Sağlamasını ister misin yoksa böyle mi kalsın?
Böyle kalsın. Ha, orada ters mi oluyordu?
Şimdi burada ortaları yani bu kadar ya şimdi nesne ve element.
Gene element.
Ve element.
Element.
Ben yapmıştım yine bu ismini unuttuğum şeyi. Bunu yanlara alıyoruz.
Toplar.
Heh. Boyunu ay- e, şey boyutunu ayarlıyorsun.
Neden?
Çünkü şu an küçük. Bak.
Nesi küçük?
Çok büyük. <laughs> Sadece iki tanesini patlamasını istiyorum. Evet, bir burada bir de şuralarda. Tamam. Spagettimin yanında olmasın. Bu bunun biraz şeyini alıyoruz. Evet, yeniden, yeniden, yeniden. Ne yapıyorsun? Heh, şöyle mi?
Ha, böyle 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 böyle.
Bakalım.
Ne kendine hareket ediyorum.
Önceden hareket ettiğim için. Hadi. Şimdi o şeyleri boyuna almamız lazım. Bunu, senin karakterini. Şimdi al, tıkla, tıkladım. Bunu, e, şuraya git. E, bu burada. Hı, buraya alacağız. Hayır, hayır. Şöyle. Şimdi burada biz yaptığımız ortada kalıyor. O yüzden kristali en sona götür.
Nasıl
Evet. Ah, aynen, aynen. Böyle kardeşime zor gelmiş olabilir ama çok kolay aslında.
Elim var, ne yapamıyorum.
Tamam, şimdi böyle. Bekle. Ha, biraz sonra böyle oluyor.
Tık tık.
Tık. Oha, ne oluyor, bekle.
Lan ne yaptım?
<laughs>
Lan?
Ben ayarlayacağım kardeşimin elinden alıp çünkü yapamıyor. Gördüğünüz gibi.
Minnacık ellerim yapamıyor. Benim sorunum değil. <laughs>
Evet, şimdi geldik en zor kısma. <laughs>
En zor.
Şimdi biz burada bildiğiniz gibi burada şey oluyor.
İsim.
Evet, isim ve kardeşim bunun sallanmasını istedi. O yüzden onun sallanmasını <laughs> sağlayacağız.
Sallanmasını. Sallan.
Şimdi bunun başladığı yere geliyoruz.
Hı?
Heh.
Bulutu bu arada şey yaptın mı? İsim bulutunu.
Evet.
Emin misin?
Hı. Medyadan isim bulutunu çekiyoruz.
İsim bulut.
Gördün mü? İsim. Bence güzel.
Güzel.
Ee, şimdiciğime
Aa, ben arkada e, gölge yapmıştım. O siyah olduğu için hiç çıkmamış. Neyse.
bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi buna sonuna kadar alıyoruz.
Yap. Aa, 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 aa.
Bekle.
En sona git, şuraya tıkla.
Aferin.
Gidip yine tıkla.
Of.
Ay, bu tükürüğümüzü yutalım.
<laughs>
Ay, tamam.
Şimdi buna efekt ekleyeceğiz kardeşim.
Bismillah. Bekleyeceğiz.
Abi bu video bayağı uzun olacak. Efektler. Efekt ekle.
Hızlandırırız.
Şimdi burada salınım seçeceksin. Burada ismi salınım var.
Nerede?
Salınım.
S P'yi seçmeyeceğiz.
Hayır, salınım işte. Aa, bu arada tekrar et kısmında oluyor salınım.
Hı hı.
Böyle bakalım nasıl hareket ediyor. Güzel değil mi?
Evet.
Böyle biraz yavaşlamasını yapabilir miyiz? Yok, böyle kalsın.
Diyorsun.
Şimdi
Tamam. Şimdi. Ay, tamam.
e, bunu şimdi normal katmanımızı seçiyoruz.
Normal katman. Arkadaki şu parlayan benim katman.
Şimdi efektler.
Efektler.
Burada bir sürü efekt ekleyeceğiz. Efekt ekle.
Efekt ekle.
Hmm, döşeme var. Döşeme nerede?
Döşeme şurada.
Hayır. Ben kullandığım için geçmişte öyle çıkıyor. Hmm.
Hı.
Usule göre de miydi? Dur bakayım. Yok.
Yok. Şurada geriye çık. Bacımdan daha çok biliyorum.
Hmm. Aynen aynen.
Bozulma ya yamulma da değil mi?
Bakalım. Aynen. Döşeme.
Ben neden bu kadar şeyim?
Tiles mı neyse artık.
Tiles, aynen tile.
Ee, ay kesinlikle. Standart ayarlar.
Standart ayarlar. Tıklıyoruz yanındaki o artı işaretini.
Evet. Şimdi e, bunu kapatıyorsun.
Döşemenin yanındaki alt tuşu.
Efekt ekle.
Yine efekt ekle.
Bu, bu sefer
What? Tekrar.
hayır, tekrar et de değilmiş. E, taşı ve çevir.
Hangisi?
Buradan.
Offset değil mi?
Hayır. Salınım.
Gene mi salonu?
Buradan e, P Sprio ben seçiyorum.
Osci. Oscillate. Spion.
Spiro.
Spion.
Ee, ama başkasını da seçebilirsiniz siz.
İstediğimize göre.
Bismillah. Ne oluyor lan?
Abi benim bana giriyor.
İstersen normalde yapabiliriz ama bu daha iyi.
Hı hı.
Şimdi efekt ekle. Ee, taşı ve çevir.
Tamam.
Salınma. Şu.
Tamam.
Ee, standart ayarlar.
Gene standart ayarlar. Ee,
Bu arada biraz donuyor, o yüzden kusura bakmayın.
spagettim yok. Ne oluyor lan?
Bekle. Hmm, efektler.
Hmm, efektler. Efekt tekle gene mi?
Evet.
Gene.
Şimdi normal salınımı seçelim. Ne olacağını pek bilmiyorum.
Ne? beş bin
Öyle mi? Daha iyi değil mi?
Değil bence.
Bakalım, bekle. İzleyelim. Senin zevkini vermeyeceğim.
Yani şu bulutları azıcık onu yapsak ne olur? Onu yapmamızı istiyorum. Bakalım yani. Biraz sonra kalsın. Tamam.
Buradan salınım, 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 salınım seçeceğiz.
Evet. Tamam.
Evet bu.
Bakalım. Gözümüzün iyi görmesi lazım şu admin yazısını ve inciBeyoglu yazısını.
Evet, biraz açık yapmışsın. Şimdi buradan en büyük yere giriyoruz.
Buradan en büyük yer.
Evet, tıkla.
Tıkladım.
Buradan ee, kesiyoruz.
Buradan bıçak.
Şimdi ondan sonra bura biraz geçiyoruz. Nerede?
Ne, nerede benim balon?
Bekle. Oha, neredesin balon?
Balon. Balon değildi, bulut.
Bekle. E burada. Niye gözükmüyor? Bekle lan.
Lan!
Aa!
Lan! Bekle. Evet. E, bunu yani balonu da bölmemiz gerekiyormuş.
Çözdük. Balon. Balon değil, bulut.
Bulut aynen. Şimdi.
Dilimiz birbirine dolandı. Evet.
Şimdi.
Şimdi.
E, şöyle biraz geçiyorsun. Evet, bu kadar. Yeter.
Tamam.
Buradan kes.
Kes.
Ortadan aynen.
Bıçağı.
E, bu, bulutu da kes.
Balon. Tamam. Ben bu sefer balon diyorum. Bacım bulut diyor.
Bacım.
Bacım.
Şimdi.
Kuğucu.
Bakalım neler oluyor. Aynen. Aynen. Çok iyi. Çok güzel. Şimdi.
Köpük.
Şeyimize tıklıyoruz.
Şey. Arka plan.
Ee, evet. Bu arada balonu ayrı yaptığım için biraz daha zor olabilir.
Balon.
Yani bu her neyse. Her neyse bu bunları takılmayalım. Şimdi.
Şimdi.
Hmm,
Hmm. Ne yapıyoruz?
biraz geç.
Geç.
Heh. Taşı ve çevir kardeşim.
Ay.
Ee, şu büyütme şeyini al. Buraya bir kristal ekle.
Kristal.
Sonuna da aynı şekilde bir kristal.
Kristal.
Ondan sonra başa gel.
En başa gidip. Tamam.
Böyle. Ee, buradan küçültüyoruz.
Küçültüyoruz.
Küçült, küçült, küçült. Çok fazla küçültmen lazım. Küçült.
E, zero mu yani?
Hayır. Böyle biraz.
Bulutu da mı aynı şeyle yapacağız?
Aynen, o yüzden şunlar aklımda kalması lazım. <laughs> Bu arada sanırım bulutu, bulutu yapacağımızda Allah'ım yarabbim. Bulutu yaptığımızda keseceğim çünkü çok fazla uzun olacak video. O yüzden aynı şeyleri siz buluta da uygulayın. Eğer kardeşim gibi yapmak isterseniz.
E.
Evet, böyle.
Evet, tamam.
Şimdi bu aklımda kalsın.
İki tane ben. bir, bir, beş, yedi, yedi.
Virgül üç.
Dur, telefonda yazacağım. Hiç aklımda kalmaz.
Hayır. bin yüz elli yedi virgül üç. bin yüz elli yedi virgül üç.
bin yüz elli yedi virgül üç.
Şimdi buraya geliyorsun tekrar. Ha, şuraya aynı şeyleri yap yazacağım. Şimdi yürü sen.
Dur yavaşla biraz, yakınlaştık. Aa, geçtin. elli olacak bu sefer altmış yaptım.
Ay.
elli yedi, elli yedi. Ay geç.
Ay böyle çok iyi. elli beş mi ya? Ay öleceğim, bu kadar iyi.
Evet yeter. Zaten sadece yeter.
Yeto yani. <laughs> Şimdi bak ne oluyor burada.
Ne oldu?
Böyle.
Hı hı.
Şimdi buluta da aynı şeyleri yapınız.
Yapınız.
Evet arkadaşlar yaptık. Şimdi son bir aşama kaldı.
Bismillah.
Ee, git arkalara. Heh. Buradan ee, arka plana tıkla. Heh.
Arka plan.
Bekle bir.
Tıkla.
Bekle ya. Heh. Efektler. En alta git. Heh. E, efekt ekle.
Ekledim.
Renk ve ne ismi? Renk ve ışık.
Renk ve ışık.
Altlara in. Ee, nerede? He, renk tonu kaydırma.
Makyajlı yer.
Makyaj mı onlar?
Hı hı.
Hayır.
Aa.
Kırtasiye eşyalar. Neyse. Standart ayarlar.
Şimdi e, şu başa geç. Renk tonu kaydırmayı seç önce. Başa geç. Buraya bir kristal ekle. En sona git.
Gidemiyor. Git.
Bekle. Bu arada donuyor yani. Donuyor.
Kasıyor.
Of, sinirim bozuldu.
Elimizle mi gitsek?
Evet, elimizle gidelim daha iyi. Heh, şimdi buraya bak.
Bakıyorum.
Buradan sonlara git. Bura, evet. Git, git, git.
Son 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 son
İstediğin kadar gidebilirsin. Ama biraz fazla git ki güzel çıksın.
son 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 son.
Yeter. Heh, böyle iyi istersen.
Gidiyor.
Aha, şimdi bakalım. Bakalım neler oldu.
Bakalım bakalım.
Bak.
Hı?
Aynısını baloncuğa da yapıyoruz yani bulutçuk.
Baloncuk, baloncuk.
Hmm.
Efektler. Efektler.
Renk tonu kaydırma tekrar. Bu arada yapmak zorunda değiliz aynı şeyleri diyebiliyorum. Bekle beş saniye. Telefonu ver. Şimdi buradan e, siz tekrar yani kardeşim bulut yaptıysanız buradan sanırım efekt kopyala falan var. Renk tonu kaydırma. Neden olmuyor? Buradan mı? Yok. Buradan mı? He, efekt kopyala var. Tıkladık. Şimdi e, buluta geçiyoruz. İzle beni.
Siliyorum işte.
Renk tonu kaydırma mıydı? Hayır. Allah'ım ben arkadaşlar biraz şey yaptım. Şimdi efekt yapıştır diyoruz. Bakalım oldu mu? Aynen. Tam istediğim buydu işte. Bak. Aynı renkler falan oldu. Ayarlamamıza gerek kalmadı.
Oh.
Böyle. Bu arada e, sonuçları göstermeyeceğim.
Neden?
Çünkü bu videoyu izliyorsanız sonuçları izle. Atmadan önce sonuçlarını atacağım. Yani ben atacağım.
Atacağım ben. Ben atacağım.
Her neyse, bu videoyu izliyorsanız zaten sonucunu görmüş olursunuz. Gördünüz siz yani. Şimdi bu videonun sonuna ekler miyim bilmiyorum. Her neyse, sizi öptüm. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Ee, sizi seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz kapilerim.
Cupcake.
Kapi.
Görüşürüz. Bay bay.